Evet. Şimdi turumuzun ilk adası Kınalıada'dayız. Kınalıada'yı biraz gezeceğiz. Sa- bir saat kadar. Saat on ikide teknede olmamız gerekiyor. Şimdi yokuş yukarı çıkıyoruz. Bildiğim kadarıyla Kınalıada'da pek bir şey yok. Sokakları güzel fotoğraf çekinebilirsiniz.
Bak
Kerem'le beraberiz bugün. <laughs> Bugünkü kameramanım Kerem. Şimdi buradan sonra Heybeli'ye mi gideceğiz, Büyükada'ya?
Heybeli sonra Büyükada.
Ha, aynen.
Öyle söyledi.
Adanın tek eksi yönü çok yokuş. Aşırı yokuş. Şöyle göstereyim size. Şuradan şöyle yukarı doğru full yokuş. Geldiğimiz yerde şurası. Buradan geldik. Hala yokuş çıkıyoruz burada. Adada zaten benzinli araç kullanılmıyor. Full her yerde elektrikli araçlar var, motorlar var.
Tekrar araçlar.
Polis araçları bile elektrikli. Yoruldum. Şöyle bence sola doğru inelim. Şuranın güzelliğine baksanıza ya. Her yer ağaç, yeşillik. Ha, kayısı mı lan o? Kerem.
Hı? Yeni dünya değil mi? Yeni dünya öyle kayısı mı olur sanki?
Ben erik oğlum ya. Alabilir misin?
Alırım. Boy, boyumuz yetmiyor gerçi. Tırmanamıyoruz ya.
Alsana.
Nasıl alacağız Serkan?
Şöyle.
Düştü sandım ha.
Düşmez.
Düşmez ki. Hani alamayız ki.
Tut lan, ben alacağım. Nasıl alayım? <laughs> Göbeğim açılacak. Bir tane aldım, bir tane de sana alayım. Göz hakkı zaten. İki tane alacağız. <laughs> Bunu da alalım. Bu bonus oldu. <laughs> Alalım bunu da. Hadi.
Kilise varmış aslında, biliyor musun? Aziz Aziz Krikor.
Bura nere? Ha? Ne?
Burası mı? Pazardır büyük ihtimalle.
Basketbol sahası.
Ama niye kapalı?
Kapalı ama. Hadi gidelim. Şimdi buradan aşağı ineriz. Elimde şey oldu. Erik güzel ama çok gelişmiş.
Erik olduğuna emin miyiz?
Erik erik. Çiğ, çiğdinden belli. Burada pek bir yer bilmiyorum. Ben Kınalıada'yı çok gezmedim. Ee, Heybeli ile büyükte bir şey var. Heybeli'de Verem Hastanesi vardı. Bir de şey var.
Bu arada Heybe, şey Kınalıada'da pardon şey var. Aziz Krikor Kilisesi.
Risk yok.
Krikor.
<laughs> Kriko. Zaten dedim ya, şeyler elektrikli araçlar kullanıyor burada hep. Böyle sokağın ortasına bırakabiliyorsunuz. O yüzden <laughs> çok sıkıntı olmuyor adalarda. İstanbul gibi değil yani.
Ne?
Adada yaşama fikri çık aklımdan.
Şeyi fark ettin mi? Çok sessiz ve hiç ses yok.
İşte o yüzden.
Ve yani çok turist gelmesine rağmen çok sessiz. Sadece aşağı taraflarda biraz ses var. O da insan yoğunluğu orada, o yüzden.
Plaj diye bir nevi.
Yani.
Ama gerçekten yani yaşanılacak bir yer.
Şimdi buradan sonra Büyükada'ya, Büyükada'dan Heybeli'ye.
Ya Heybeliada sonra büyük ada.
Ha pardon, ben hep karıştırıyorum. Oraya gideceğiz. Biz e, Teknevia ile geldik buraya. Teknevia uygulamasından kiraladık e, teknemizi. Kişi başı yedi yüz lira. Değil mi? yedi yüz liraydı.
yedi yüz lira.
Kişi başı yedi yüz liraya kiraladık Teknevia'dan. E, turla geliyorsunuz. İstiyorsanız tek başınıza böyle bireysel de gezebilirsiniz. İstiyorsanız turla beraber götürdüğü yere gidebilirsiniz. Her yeri tanıtıyorlar zaten adalarda bulunan. Biz tek başımıza gelmeyi, tek başımıza gezelim dedik. Çünkü e, tur stabil gezdiriyor. Sabit gezdiriyor. Her yerde duruyorsunuz falan. Bizlik değil. Biz gezeriz böyle.
Tek tabancacıyız.
Gözümüze çarpan yer varsa bakarız. Çarpan yer yoksa gezmeyiz. Bir tane daha elektrikli şey var.
Aslında şunu alsak da gitsek.
Çocuk sonra ağlar başı. <laughs> Zaten genelde ya elektrikli bisikletler oluyor ya da şöyle. Geneli zaten normal bisiklet kullanıyor burada. Aşağıda da zaten kiralayabiliyorsunuz geldiğinizde. Saatli yüz lira mıydı neydi, öyle bir şeydi. Dediğim gibi Teknevia uygulaması üzerinden kiraladık tekneyi. Ee, sabah saat onda alıyor sizi, akşam beşe kadar. Ee, Kınalıada'dan başlıyorsunuz. Her adada birer saat duruyorsunuz. Öğlen yemek de veriyorlar. Kişi başı sadece yedi yüz lira. Bence çok uygun. İstiyorsanız burada e, turla da gezebilirsiniz. İsterseniz bireysel de gezebilirsiniz. Sadece dedikleri saatte teknede olun yeter. Bence çok iyi bir uygulama. Güzel bir şey düşünmüşler.
Ben de beğendim.
Hani başka ajantalardan vesaire kiraladığınızda, turlardan kiraladığınızda çok uçuk fiyatlar istiyorlar. Hani onlar komisyonlarını da koyuyorlar. Burada sadece tekne kiraladığında yüzde yirmi gibi bir komisyon. Sadece. Direkt zaten ha?
İlgi ve alakaları da iyi. İlgi ve alakaları da iyi.
Tabii çok ilgileniyorlar. Hem içeride teknenin içinde olsun hem teknenin dışında olsun. Size çok iyi ilgileniyorlar. Biz e, geçenlerde de yine normal bir tekne kiraladık. Kişi başı yine üç yüz liraya falan geldi. İstiyorsanız turlara katılabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Uygulamanın zaten linkini aşağıya koydum açıklama kısmına. İstiyorsanız turlarla e, katılabiliyorsunuz. İsterseniz de kendiniz bireysel, arkadaşlarınızla on kişilik bir arkadaş ortamınız var. Dediniz ki tekne kiralayalım. Eee Tekne kiralayalım, yüzelim, gezelim, eğlenelim. Yani iki bin liradan, bin lira, bin beş yüz liradan başlayan fiyatlarla tekne kiralayabiliyorsunuz. Uygulamaya baktığınızda zaten e, çeşit çeşit tekneleri göreceksiniz.
Çok uygun fiyata kiralıyorsunuz. Hem e, atıyorum on kişilik bir grupsunuz. iki bin liralık tekneyi yani kişi başı yüz liraya, iki yüz liraya kiralıyorsunuz. Yani bence çok uygun. Yani adalara normal şeyle gelmeyi düşünün. Belediyenin e, ya da normal e, İ E T ne oluyordu orası? Normal işte kira, direkt tek adalara gelmeyi düşünün. Kınalıada'ya gelmek için işte şu, bilmem kaç para veriyorsunuz. E, tam hatırlamıyorum, en son yüz seksen liraydı. Hani uçuk fiyatlar veriyorsunuz. Bir de bunun içinde şey de var yani öğlen yemek de veriyorlar. Hem adayı tanıtıyorlar, üç adayı birden. Bence uygun yani.
Hem de daha hızlı geliyorsun. Zaman kaybın olmuyor.
Yani aynen normalden daha hızlı geldik.
Evet, normalde iki saatte burada olurduk. Şimdi kırk beş dakikada falan olduk.
Aynen.
Ve bu durum çok iyi. Hem zamanın gez, çok istediğin kadar gezmiş oluyorsun. Hem de zamanın kalıyor bayağı bol.
Turumuz saat onda başladı. Akşam beşte bitecek. Yani tüm gününü dolu dolu adalarda geçirebiliyorsun. Biz bu arada konuşa konuşa bayağı ilerledik. İnşallah şeyi, tekneyi kaçırmayız.
Tekne olur.
Buradan aşağı inelim ilk gördüğümüz soldan. Tabii sol varsa.
Sol e, bayağı ileride sanki.
Şuraya kadar gidelim mi? Hatta buradan mı insek?
Burada inelim direkt yakından. Çünkü bayağı ne kadar ileride bilmiyoruz.
Eğer e, adalar turu hoşunuza gidiyorsa şey de yapabiliriz istiyorsanız ilerleyen e, zamanlarda aklımda bir fikir var. Bunu da <laughs> izleyenler çalmasın sakın. Adalar sokak lezzetleri videosu çekmek istiyorum. Adalarda nerede ne yiyebilirsiniz, kaç fiyat, hani akşam olduğunda üç adaya gittiğinizde ya da şöyle Kınalıada'da atıyorum şu kadar fiyata şunları yedik. Aynı şeyleri e, Heybeli'de de yiyebiliriz. Ne kadar tuttuğunu aynı şeyi Büyükada'da da yiyebiliriz. E, ne kadar tuttuğunu aşağı yukarı söyleyip hani hangisi daha mantıklı, nerede yemek. Hani ben üç adaya birden gideceğim. Ama yemek faslına şurada Kınalıada'da ya da Heybeli'de yiyeceğim diye kendi kafanızda oluşturabilirsiniz. O da bence yararlı bir video olabilir. Eğer istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi Kınalıada'dan e, Heybeli'ye mi geçeriz?
Heybeli.
Heybeliada'ya geçiyoruz. Orada görüşmek üzere. E, biraz da orayı tanıtalım. Şimdi ufak bir düzeltme yapıyoruz. E, Burgazada'ya gidiyormuş, Heybeli'ye değil. Şimdi gel. Şimdi Burgazada'ya geldik. Biraz da Burgazada'da duracağız. biri on beş geçeye kadar saat on iki kırk. Ee, bir otuz beş dakikalık falan bir gezimiz olacak burada da. Bakalım burada ne varmış. Kardeşim böyle sıra mı bekleyeceğiz ya?
<laughs> Ha?
Manastır varmış ha burada. Manastır.
Manastıra gidelim.
Oraya mı gidelim?
Aha. Şuradan gel.
Hristos Manastırı.
Neredeymiş? Konum yaz.
Hemen yazıyorum.
Konum gizli şar yalnız gel kimseye görünmeden.
Hristo.
Tamam. Şöyle. Burası daha ferah, daha da gölgeli.
Geçici olarak kapalıymış ha.
Ya dışarıdan bir bakarız kanka ya.
Mezarlığı. Tamam bakalım.
Ne manastırı vardı?
Konum aç. Hristo.
He?
Hristo.
Kilis.
Aziz Hristo Manastır mezarlığı.
Kardeşim.
Aziz Maziz.
Neyse. Buradan da Süleyman Seba'ya saygılar. Bir gün sizi çok özlersem martı olarak geleceğim demişti. O martı bu martı mı acaba?
O Sego yirmi üç dakika gösteriyor ya.
yirmi üç dakika arabayladır o.
Yo, yürüyerek.
Allah Allah.
<laughs> Arabayla beş dakika. Ne diyorsun, çıkalım mı? Biz ters gelmiş zaten. Şuradan sağ yapmamız lazım.
Nerede?
Şu ileriden sağ.
Olabilir.
Ama o, o on üç on beşte burada olacaksak.
Kardeşim şunu yapmayan erkek erkek değil. Hoppa.
Bak burası hiç hoşuma gitmedi mesela.
Oğlum dur, daha yeni geldik be.
İçime sinmedi.
Kötüleme hemen adayı.
Kınalıada da favorim.
Bak. Görüyor musun?
Kontrol yükleme cihazı.
Elektrikli.
Ne oluyor şimdi bu?
Elektrik de oluyor.
Allah Allah.
Ha. Öyle mi olmuş?
Vay anam babam be.
Ciddi misin oğlum?
Bu resmen bir harika.
Hı hı. Adam mı?
Hmm. Yok ya.
<laughs>
Şey.
Arkadaki abi bizi ezecek.
İçine dondurma Cem Yılmaz değil mi?
Dondurmam kaymak, yemeyen manyak.
Kanki.
Şurada şeyler var.
Oradan gidiyor. Evet.
Ee, plajlar var. Buradan nereye gidelim?
Manastır boş ver ya. Çok uzak gösteriyor. Bir yarım saat.
Gel şuradan çıkalım bir bakalım ne var ne yok. Ben buradan şeyden Heybeli'ye gideceğiz sandım da Burgazada'ya geldik.
Ben de bana da öyle söyledi ilk başta adam. Kınalıada sonra Heybeliada sonra Büyükada dedi.
Kınalı.
Şu Kumburgaz'a eklemiş.
Ha bak burada da erik var.
Kumburgaz mı bu?
Bura eriğini de <laughs> buradan da alalım mı? Ama alamayız ki, çok yüksek.
Nerede? Alamaz. Şey Kumburgaz mı bu?
Neyse. Ne?
Kumburgaz şey alanı İstanbul'da ilçe.
Kumburgaz. <laughs> Avustralya kıta mı? Burgaz'dayız. Burgaz'da da bakalım gezilecek görülecek yer var mı? Yok gibi ya. Biz yine tura katılmadık.
Küçük çünkü buralar.
Bir sonraki adada tura katılalım mı? Bakalım nereye götürüyor. Bak onu merak ettim. Ya da burada tur görürsek direkt tura katılacağım.
Büyükada'da gezilecek çok yer var ama büyük ihtimalle tur sadece ana kısımları gösteriyor. Plaj milajı.
Yani tabii. Öyle muhtemelen.
Biz sadece full geziyoruz.
Biz daha çok yer geziyoruz.
Aynen.
Mek. Abi adanın yani sadece bu adaya özgü değil, genel bütün adalarda şu manzarayı görüyorsunuz ya.
Bir de mükemmel kokuyor şaka maka.
Bir tane abi vardı ya, yeğenim <laughs> bana şuna güzel bir şey yap, bir fotoğraf yap diyor lavanta bahçesinde.
Abi evleneceğim. <laughs> Evet, evet.
<laughs>
Özel mülktür girmez. Abi ben de özel.
Neresi? Burası mı?
Karşısı. Marangoz usta.
Marangoz.
Şeye benziyor, on üçüncü Cuma'nın yoluna benziyor yemin ediyorum.
Burası. Birisi aramıştı. Video yarıda kesilmiş. Nerede kesildiğini bilmiyorum. Orayı keseriz. Yani bunu size niye söyledim bilmiyorum ama.
Ha şimdi.
Heh, Haşim. <laughs> Şuradan sağa döneceğiz. Şimdi aşağıda bir şeyler atıştıralım. Ne yiyelim? Ya ilk önce aslında fikrimiz olsun. Adalarda sokak lezzetleri videosu çekmek için. Ona göre devam ederiz. Şimdi tekneye bindiğimiz yere geri geldik. Burada bir şeyler atıştıracağız, bir şeylere bakacağız. Çok yukarı çıkmadık. Ee, bir manastır var.
Gitti be.
Manastırda çok yukarıda ya. yirmi üç dakika mıydı? yirmi üç dakikaydı. Peki. İsmini unuttum buranın. <laughs> Burgazada'dayız. Şimdi e, isterseniz burada size verilen süre içerisinde şortunuzu, mayonuzu getirip plaja da girebilirsiniz. İsterseniz adayı da gezebilirsiniz. Ee, burada kırk beş dakikalık bir süreniz var. Kınalıada'da bir saatti. Büyükada'ya geçeceğiz buradan sonra. Büyükada'da da bir saat mi, bir buçuk saat mi?
Ama normalde Kınalı ve Burgaz'da da bir saat bir saat olarak geliyor.
Hı hı.
Muhtemelen geç kalktığı
Aynen, geç kalktığı için yani bugün e, bazı kişiler biraz uyuşuktu. <laughs> O yüzden e, geç kalktı. Bir de çok şey vardı, tur vardı. Turu beklediler. Ayrıca çalışanları da beklediler. Kameramanları falan da beklediler. O yüzden biraz geç kalktı. Buranın da olayı böyle. Zaten Kınalıada'ya benziyor. Ee, gezilecek pek yeri yok. Sadece sokaklarında ve plajında gezebilirsiniz. Büyükada'ya geçince görüşürüz. Şimdi Büyükada'ya geldik. Büyükada'da biraz gezeceğiz. Burada da dediğimiz gibi bir saat, bir buçuk saat civarı gezeceğiz. Burası diğer adalara göre daha da gezilesi, daha da gezilecek yeri olan, e, fotoğraf çekilebileceğiniz çok çok alan olan bir yer. Şöyle zaten direkt ortasında bir saat kulesi var. Genelde çoğu kişi burada fotoğraf çekiniyor. Hem kışları da burayı bayağı süslüyorlar. Güzel görüntüler çıkıyor ortaya.
Bayağı büyük. Şuradan bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Bisiklet kiralayabileceğiniz yerler var. Dondurmamızı alıp bir daha ters yöne gideceğiz. Oradan geçeriz. Şöyle bir yerden dondurma alacağız. Şirin Filo. Buranın dondurması güzel dedi. Dondurmamızı alıp bir daha gezmeye devam edeceğiz. Bu da Kerem. Burası zaten e, eğer iskeleden gelirseniz, İstanbul Büyükşehir'in e, hatlarıyla gelirseniz direkt çıkacağınız kapı şurası oluyor. Buradan e, sağda solda yiyip, yiyip içebileceğiniz yerler var. Genelde dondurmacılar var. Burayı tercih edebilirsiniz. Zaten aldığımız dondurmayı da göstereceğim. Şimdi buradan dondurma alıyoruz. Abi seni yapacağım dedi. İçeride şimdi hazırlıyor, getiriyor.
Sen nerelisin?
Giresun.
Uy uşağım.
Şimdi bu ben miyim?
Seni. Bu sensin. Al git çaktırma al git. Şimdi hepsi
Şimdi seni yapacağım dedi. Şuraya bir şey koymuştu. Onu aldım, yedim. <laughs> Sonra şöyle bir şey yaptı. Güzeldi bence, uygundu. Üçüne dört yüz elli lira verdik.